Değerli Dalamanlılar, değerli Muğlalılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bahadır Bakırcı kardeşimi Dalaman Belediye Başkanı yapıyor muyuz? Evet. 2 milyonu kayıtsız Suriyeli 7 milyon. 2 milyona yakın Afgan geldi, 9 milyon. 2 milyon Afrika'nın 35 değişik ülkesinden insan geldi, 11 milyon. Ve 2 milyon Rusya'dan, Ukrayna'dan, Libya'dan, İran'dan, Irak'tan ve dünyanın değişik ülkelerinden gelen insanlarla sayı 13 milyonu geçti.
İlçemizdeki sorunlara son verme zamanı geldi. Dalaman'ımızın tüm sorunlarını biliyoruz ve çözmeye hazırız. Dalaman, tarım, turizm, kültürel ve sosyal alanlarda hak ettiği değere ulaşacak. Söz veriyoruz. Dalaman'ımızda ranta ve talana izin vermeyeceğiz. Geldiğimiz noktada cesur ve kararlıyız. Biz buraya taviz vermek için değil, değişim için geliyoruz. Her kesimin sesine kulak verecek, her görüşe saygı duyacak ve ortak akılla hareket edeceğiz. Bunları başarabilmemiz için sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Bu yolda bize güvenen herkese teşekkür ediyor, birlikte güçlü bir Dalaman için çalışacağımızı belirtmek istiyoruz. Dalaman zafer için hazır. Sizlere inanıyoruz. Güç sizde, zafer bizimdir.
Dalaman'da zafer zamanı inşallah.
Var. Türklerde doğum 1.7, Suriyelilerde 5.3, 3 katı. Eğer bugün, eğer diyorsanız ki Türkiye göçmenistan olmasın, eğer diyorsanız ki Muğla göçmenistan olmasın, Dalaman göçmenistan olmasın, o zaman oylarınızı Zafer Partisi'ne bekliyorum. İnşallah. Hadi buyurun. Sağ ol canım benim ya.
Ay canım benim, size çekiyor.
<laughs> Güzelim benim. <laughs> Evet.
Ay.
Evet. Kim çekiyor arkadaşlar? Çektik hocam. Çektiniz mi? Adın ne?
Geleceğin siyasetçisi inşallah.
Berke. Berke'ye çok teşekkür ediyorum bu güzel tesbihler için. Evet.
Ay canım benim.
Evet. Berke bunu çekerken ne diyeyim? Tesbihleri çekerken? Türkiye'nin iyiliğini diyeceğim. Sağ ol canım benim. <laughs>